Merhabalar, evet bugün Didim Efeler Mahallesi'nde yine güzel bir villa tanıtmaya geldik size. Evet, villamız havuzlu, yol cepheli, ön cephe yani. Burada bir havuzumuz var. Burada güneşlenmek için yerlerimiz mevcut. Şu duvar alanına kadar bizim arsamıza ait. Şuraya kadar. Burada isterseniz bir çitle yine kaldırıp tamamen bağlantıyı kesebilirsiniz. Zaten ön tarafla alakalı bir sorununuz yok. Çünkü önümüz yol. Evet, villamız 3+1. Fiyatı da 7 milyon TL. Evet, tabii ki pazarlığı mümkün. Yol cepheli demiştik villamız. Havuzu var demiştik. Buradan salon alanına doğru giriş yapıyoruz. Bütün alanlar yine değerlendirilmiş. Buraya da bir ayakkabılık yapılmış. Burada bir ayakkabılık, üst tarafta bir vestiyerimiz var. Mutfağımız böyle L şeklinde dönüyor. Geniş, dolaplarımız gayet yeterli şekilde. Evin iç detayı da zaten hep açık renk. Buradan da evimizin ferah görüntüsü ortaya çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi salon alanımız oldukça geniş. Burada aslında şöyle bir şey yapılabilir. Burası bir separatörle ayrılabilir. Yani şöyle duvar çıtalarıyla ayrılabilir. Burası koridor gibi kullanılır. Salonla bağlantıyı kesmek için. Zaten koltuk takımları buraya rahatlıkla sığabiliyor. Evet, TV ünitemizin olduğu yer. Klima tesisatımız hazır. Bu TV ünitesinin olduğu yere ekstra mobilyadan bir şeyler yapılmış. Çıta dekoru verilmiş. Burada da televizyonunuzu koyuyorsunuz. Bütün sistem belli, net olarak belli. Güzel malzemeler kullanılmış. Villamız da fiyat olarak uygun fiyatlı. Çünkü geniş, güzel bir villa. Evet, merdiven altı bir tuvaletimiz mevcut burada da. Evet, üst kata doğru çıkalım yatak odalarına. Evet, ilk yatak odamızdan başlayalım. Odalarımız oldukça geniş. En küçük odası 14 metrekare diyebiliriz. Geniş odalarımız var. Yatak başlığımızın geleceği yer, dolabımızın geleceği yer. İstenirse karşı tarafa da konulabilir. Böyle güzel avizelerimiz var. Değişik renkli avizeler. Yine duvar apliklerimiz de çok güzel, çok hoş. Bunlar müteahhitin kendi zevkine göre yapmış olduğu şeyler. İstenirse tabii kendi zevkinize göre farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Evet, ortak kullanım banyomuz. Banyo bir oda genişliğinde diyebiliriz. Gerçekten çok büyük bir banyo. Duşun olduğu kısım da çok büyük. Çamaşır makinesinin, termosifonun geleceği yer. Bunların hepsi müteahhit tarafından size özel olarak yapılmış. Çoğu insan koymuyor bu tarz şeyleri biliyorsunuz ama bu müteahhitimiz buraya bütün sizin ihtiyaç duyacağınız şeylerin hepsini koymuş. Evet, diğer yatak odamız. Bu odamız da geniş, gayet geniş. Yine yatağımız böyle geliyor. Karşıya dolap geliyor. TV isterseniz buraya koyabiliyorsunuz. Onların hepsinin altyapısı daha önceden çevrilmiş. Evet, gördüğünüz gibi yine aynı dekorlar var. En küçük odamız 14 metrekare demiştik. Onu da söyleyelim.
Evet, şimdi üçüncü katımıza, burası 3 katlı yani triplex şeklinde müstakil havuzlu, bahçeli bir villa. İlk önce şuradaki üst kattaki banyomuzdan başlayalım. Burayı da çekelim Emre. Buradaki üst kattaki banyomuz misafirler için ekstra bir alan. Çünkü iki banyo mutlaka olmak zorunda bu tarz evlerde. Çamaşır makinesini isterseniz buraya da koyabiliyorsunuz. Hemen arkanızda bir yer var. Oraya bir dolapla bunu aktif hale getirebilirsiniz. Çatı katı odamız. Bütün odalarımız genişlemiştik. Evet. Gayet rahat, güzel, düzgün bir ev. İnşaat kalitesi de çok düzgün. Baktık işçilik falan çok güzel yapılmış. Herhangi bir kusuru yok evin. Evet, bu odamızı da gördük. Buradan bir de terasa çıkışımız var. Evet. Geniş, güzel bir terasımız var. Terasımızın üstü kapalı. Burada size mutfak yapılmış. Bu mutfağımız da çok özel bence. Burada barbekü falan yaktığınız zaman istenirse barbekü de yapılabilir. Muhtemelen şu alan en doğru yer olacak. Buradan tavandan çıkışı verilecek bacası. Buraya yaktığınız zaman burada en azından bu mutfağı sizin çok büyük ihtiyaçlarınızı giderebilecek şekilde. Buraya isterseniz küçük bir bulaşık makinesi koyabilirsiniz. Ondan sonra küçük bir buzdolabı koyabilirsiniz. Bunların hepsini burada değerlendirebilirsiniz. Aşağı in çık olayını tamamen ortadan kaldıracağız. Bu şekilde bu mutfakla. Evet, burada da bir tane depomuz var. Depo alanı bile tertemiz yapılmış. Gerçekten gördüğünüz gibi pırıl pırıl her şey yapılmış. Otomatik panjur sistemimiz, onu söylememiştik herhalde, unuttuk ama tamamında otomatik panjur sistemimiz de var. Evet, Didim Efeler Mahallesi'ndeki 3+1 2 mutfaklı bu villamız havuzlu, bu villamızın fiyatı 7 milyon TL AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.